Tekirdağ'ın merkez ilçesi Süleymanpaşa sahilindeki Rumeli İskelesi'nde bulunan dilek küpü görenlerin ilgisini çekiyor. Geçmiş yıllarda bakliyat depolamak için kullanılan dev küpleri andıran büyükçe bir küpü iskele girişine yerleştiren Süleymanpaşa Belediyesi bir efsanenin yaşatılmasını sağlıyor. Efsaneye göre küpe atılan dilek pusulaları baharın müjdecisi olan Hıdrellez'de küpten topluca alınıp bir gül ağacının köküne gömülürse kabul oluyor.
Dilek küpünü yeni mi gördünüz?
Evet.
Nasıl buldunuz rivayetini, okudunuz mu?
Hoş, güzel.
Hı hı. Peki dileğinizi atar mıydınız?
Yok, benim böyle inançlarım yok.
Dilek küpüyle ilgili halk arasında dolaşan bir rivayete göre de geçmişte yaşadığı varsayılan Leyli Nine adlı ermiş bir kadın hastalanınca torunu Gül Kız'ı yanına çağırıp şöyle der: Gül yüzlü güzel torunum, kim ki yıl içerisinde dileklerini topraktan yapılmış bir küp içerisine gün batımı vakti yazarak atar, Hıdrellez sabahı sabah namazı vakti gül ağacının köküne gömer ve üzerine gül suyu dökerek dileklerinin kabulü için Allah'a dua ederse Yüce Yaradan dileklerini kabul eder der. Gül kız da Hıdrellez zamanına kadar sadece kendi dileklerini değil, tüm köylülerin dileklerini gün batımlarında toprak küpün içerisine atarak biriktirir. Tıpkı Leyli ninesinin dediği gibi sabah namazı vakti gül ağacının köklerine gül suyu dökerek tüm dilekleri gömer ve ellerini açıp Yüce Yaradan'a dua eder. O günden sonra kalbi temiz, imanlı, inançlı ve çalışkan köylüler hayatlarının sonuna kadar sağlık ve mutluluk içerisinde yaşar. Bu hikaye dilden dile, günden güne, günümüze kadar gelmiştir. Unutmamak gerekir ki her şeye kadir ve muktedir olan sadece Allah'tır. Kul kendi ve sevdikleri için Allah'tan hayırlısını diler ve Allah'tan bekler. Önemli olan halis bir kalple edilen bir duadır.
Evet, bizler de dileğimizi diledik ve kabul olmasını da dileyerek dilek küpüne dileğimizi atıyoruz. Sizler de Rumeli İskelesi'nin hemen girişinde bulunan bu dilek küpünün içerisine dileklerinizi yazıp atarak gerçekleşmesini dileyebilirsiniz.